Herkese merhabalar sevgili dostlar. 29 Eylül Cuma İstanbul yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bursa tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz bilginize. Arkadaşlar İstanbul tahminlerinde 9 koşulu bir program bizleri bekliyor olacak. Şart bir yarışta başlanacak bir program olduğunu belirtmek istiyorum. Kanalımıza abone değilsek abone olalım arkadaşlar. Videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak desteklerimizi gösterelim. Bu önemli bizim için. Katıl üyesi olmanızı bekliyoruz sizden arkadaşlar. Bir de bizim yedek bir kanalımız var. Olur da bu kanalda yayın yapamazsak edemezsek diye oraya abone olmanızı bekliyorum. Yorumlar kısmına yorum olarak atacağım o kanaldan. Oradan takip edebilirsiniz. Aynı zamanda yine açıklama kısmına da link bırakabilirim duruma göre. Yani yorumlara bakarsanız orada görürsünüz zaten arkadaşlar. Oradan yedek kanalımızı takip etmenizi istiyorum ki olur da buradan yayın yapamayacak bir durumumuz olduğu durumda öyle bir şayet öyle bir şey olursa o zaman en azından bir yedek kanalımız olsun dedik. Öyle bir projemiz var. Evet, geçelim Kafkaslı koşusu ilk yarış arkadaşlar. İstanbul'da 8 safkan start alacak. Şart 1-3 yaşlı Araplar 1200 metrede çim pistte boy gösterecekler arkadaşlar. 8 safkan içinde Abdülcanbaz 1 numara Hışman Çizik İdaresi'nde favorimizdir. İkinci at olarak Mustafa burada düzeltiyorum arkadaşlar. Mehmet Kaya ile birlikte izleyeceğimiz Öztek Bey 6 numaralı safkanı önereceğiz arkadaşlar. Daha sonra Mustafa Çiçek'le birlikte Sabaz Bey'i 7 numarayı önereceğiz. Sıralama önemli çünkü ona göre veriyoruz biliyorsunuz. 1 numara, 6 numara, 7 numara. Son at olarak da Halis Karataş'ta Kurtar Ekürisi'nin ağırdaşı olan safkan Moğoloğlu 5 numarayı önereceğiz arkadaşlar. 1, 6, 7, 5 buradaki tercihimiz olacaktır sizlere. İkinci koşuya geldim. 6 safkanın mücadele edeceği koşuda arkadaşlar. Şart 4-3 yaşlı İngilizler 2400 metre gibi çok uzun bir yarışta start alacaklar. Bu koşuda ilk tercihimiz Vefa İbrahim Aracı'nın sahip olduğu Özcan Yıldırım idaresinde North Shield 1 numaralı safkandır. İkinci at olarak Duygu Fatura'nın sahip olduğu Vedat Abiş idaresinde Toro Rosso'yu değerlendiriyoruz ki Toro Rosso yani yarış hayatına pek istediği gibi başlayamasa da sonradan çok iyi toparladı bu safkan ve şu anda da iyi bir ivme yakalamış durumda. Bu şekilde devam etmesi takdirinde daha iyi performanslar da sergileyeceğini düşünüyorum bu ismin. Son olarak da arkadaşlar burada Ahmet Çelik idaresinde Amelia'yı yazdırıp size 3 atla geçmeyi planlıyorum burayı. 1-2-3 sıralamam da aynen bu şekildedir öncelikli olarak. Amelia'da son yarışı 15 gün evvel ikincilikle tamamladı. Toro Rosso'da 21 gün evvel 3. olmuştu. Bunları da söylemiş olalım. 1-2-3 dedik ikinci koşuya. Gelelim 3. koşu satış koşusu. 2 yaşlı İngilizler 1300 metrede çim pistte boy gösterecekler. 5 safkan mücadele edecek. Arkadaşlar bu yarışta bizim bu yarış için favorimiz olan bir safkan var. 13 gün evvel bu at 4. oldu. Hışman Çizik'le Sensin Kızım 3 numara bu yarışı kazanmasını bekliyoruz. Ben sizlere bu atı tek olarak vereceğim bu koşu için arkadaşlar.
Yani tabii ki Lion Chick, Stay Happy ve Afrozi'nin bu yarışta bir şeyler yapmasını bekleyeceğiz. Ama çok da etkili olabileceklerini düşünmüyorum. Yani Stay Happy burada en ciddi rakip olacaktır. Öyle tahmin ediyorum. Ama tabii ki 5 at koşan bir yarış olduğu için hani ikincilik burada birazcık zor gibi gözüküyor tahmin etmesi. Birincilik 3 numara Sensin Kızım diyorum. O yüzden sıralı ikili önermiyorum ama 3 numarayı tek olarak bırakmanızı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, dördüncü koşu yine Kafkaslı koşusu. Şart 1, 3 yaşlı Araplar 1200 çim pist yarışı. Yine 8 safkandan oluşan bir koşu arkadaşlar. Kurtar Ekürisi burada baktığımızda arkadaşlar iki farklı isimde start alıyorlar. Özellikle burada 6 numara Piyanist'ten beklentileri olduğunu söyleyebilirim. Ayhan Kurşun idaresinde start alacak olan bu safkan 6 numara Piyanist'le başlıyorum. Daha sonra Ahmet Çelik'le birlikte Çalhan 3 numara ve Hışman Çizik idaresinde Bulcahan 2 numarayı biz burada değerlendiriyoruz arkadaşlar. 6-3-2 3 atla burayı geçmeyi hedefledik. 5. koşuya geldim. 17 handikap 3 çıkar İngilizler 1200 metre sentetik pist yarışı arkadaşlar. 8 safkanın start alacağı bir koşu. Ya bu yarış için şöyle bir yorum yapmak istiyorum. Birazcık zor bir koşu olacak arkadaşlar. Yüksek kiloda start alan safkanlardan burada öncelikle bir tercihle başlayacağım. Saadettin Boyraz idaresinde Grand Treasure 2 numara bu koşudaki ilk tercihim olacak. Daha sonra arkadaşlar Özcan Yıldırım'la Win For You 4 numara orta kilolarda, orta siklette bir safkan. 4 numara Win For You'yu burada ikinci at olarak tercih ediyorum. Sonra burada sürpriz yapabilecek bir isim Adem Aslan'la birlikte Toygar'ım 8 numarayı yazmanızı tavsiye edeceğim. 17 gün evvel 3. olan bir önceki yarışını kazanan bir at. Normalde 1.12'lerde derece görmüş, 1200 metrede fazla yarış koştuğu söylenemez safkanların ama yine de baktığımızda 50 kiloda start alacağı için bu 1.12'yi daha da iyi bir dereceye çekip 1.11'lerde bir sürpriz yapıp yarışı kazanma ihtimali vardır. Bu şartlar altında arkadaşlar öncelik vereceğimiz 3 safkan bunlardır. 2 numara, 4 numara ve 8 numaradır. Daha sonra genişletmek isteyen arkadaşlarımız kuponu burada deneme olarak arkadaşlar yapabileceğiniz 5 numara Doğu Prensi, 3 numara Big Prize ve 1 numara Sert Yıldırım bulunmaktadır. Sert Yıldırım'ı yüksek kilosundan ötürü yazdırmadım burada. Bu mesafede her ne kadar etkili olsa da 63 kiloda zorlanabilir. Yine de yazmak istiyorsanız geniş kupon için bir tercihtir. Doğu Prensi'ni yazdırmadım çünkü burada mesela Toygar'ım daha avantajlı geldi kilodan dolayı. Win For You birazcık daha hazır geldi gözüme, öyle söyleyeyim. Grand Treasure zaten beklenen isimlerden birisi. Onun dışında bir de arkadaşlar hangi safkana bahsettik? Big Prize'dan. Big Prize burada bence verdiğim isimlerin içerisinde en geride kalan safkan. Tabii ki yani yarış içerisinde ne olur ne biter bilemeyiz ama hani burada 6 at toplamda söylemiş oldum. 6. sıradaki safkandır. 6 at yazmanız gerekmiyor. Ben sadece ilk 6 safkanımı sıraya koydum. Buradan kupon ölçeğiniz neyse ona göre tercih yapabilirsiniz. Bir sıralama olarak tekrarlamak gerekirse arkadaşlar önce 2, 4, 8, Ondan sonra arkadaşlar bu yarışta 5, 1, 3 şeklinde bir sıralamaya gidilebilir ekstra yazacaklar. Evet, 6. koşu Safkan Arap Atı Antrenörleri, Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği koşusu Grup 2 4 yaşlı Araplar 1900 metrede çim pistte start alacaklar arkadaşlar. Bu yarışta 8 safkan var. Ve bu 8 attan 3'ünün arkadaşlar eküri gibi olduğunu söyleyebiliriz. İkisi zaten doğrudan eküri olarak start alıyor. Bir de gizli eküri konumunda izleyeceğiz bu yarışta. Kurter ekürisi safkanlarından bahsediyorum. Yani olağanüstü bir yarış bizleri bekliyor arkadaşlar. Taktik yarışlarının olacağı bir koşu olduğunu söyleyebilirim. Burada gerçekten her bir safkan ilgilisi burada farklı bir taktik yapmaya çalışacak bir şeyler olacak. Bu koşuda arkadaşlar benim kanaatim şu şekilde. Ben bu yarışa en iyi geldiğini düşündüğüm, en iyi hazırlıkla geldiğini düşündüğüm safkanı sizlere arkadaşlar tek olarak vereceğim. Hangi safkandır derseniz eğer, şimdi o kısma gelelim. Arkadaşlar Kurşunili 8 numara. 40 günlük bir arası var. Mustafa Şekli start alıyor. 2 tane gizli ekürisi var. 40 gün evvel kazandı son yarışını. Bu mesafede 2.07'leri görebilen bir at. Daha iyi bir derece bile gelebilir. Yani bu yarışta pistin durumu da uygunsa 2.06'yı bile görebilir. İlk altılıda zaten bir tekimiz var. Burayı tek atmayacağım diyen varsa tabii ki başka bir atlara yönelebilirsiniz. Özellikle burada gizli ekürü konumundaki diğer ekürü Uçan Adam, Can Caner, bunlardan başlayarak işte Fuat Aga olur, Derya Ateşi. Yani artık tuttuğunuz hangi atsa o olur yani Muallim Alim fark etmez duruma gelir. Onun için 8 Kurşunili alternatif tektir. Yanına istediğiniz at varsa yazarsınız. Buradaki yorumumuz bu şekilde. 7. koşu Hücum Tulgar koşusu kısa vade 9 arkadaşlar. Bu yarış 1600 metrede çim pistte izleyeceğiz safkanları. 6 safkan start alıyor. Anadolu Şahini, Bright Hope, Çakırdağlı, Pikabu, Subutay ve Suntime gerçekten çok iyi bir grupla karşı karşıyayız arkadaşlar. Benim bu koşudaki sizlere favorim ve ikinci altılı için tek banko önerim. Öyle söyleyeyim. Hani bir alternatif verdik bir önceki ayakta. Burada da banko olarak veriyorum. 9 gün evvel ikinci olan Halis Karataş'la Pikabu. Arkadaşlar sebepleri çok açık. 1. At formda. 2. 1.34.73 bu mesafede rakiplerinden daha hızlı bir dereceye sahip. Bright Hope'u saymıyorum. Farklı pist olduğu için bu pist özelinde bakıyorum. Üçüncüsü de arkadaşlar bence bu daha önemli. Dış start tercihi istemiş ve en dış kulvarı almış vaziyette 1600 metre gibi bir yarışta fark yaratacaktır bu taktik açısından. Halis Karataş'la birlikte 4 numara Peekaboo'nun kazanması bekliyorum. Çifte isteyen arkadaşlarımız bir önceki ayakta 8 numara Kurşuneli demiştik biliyorsunuz. 6. çifte 8 arkası 4 oynanabilir. Evet, 4 numara Peekaboo tek dedik. Geçtik arkadaşlar 8. koşuya, 6 safkanlı bir mücadele. Şart 5 2 yaşlı İngilizler 1500 sentetik pistte. Mehmet Akyavuz'da Haaland 2 numarayla başlıyorum. Mehmet Kaya ile Hard of Rock 3 numarayla devam ediyorum. Ve arkadaşlar Mustafa Çek'le Kurteri Kürüsü Safkan'ı War Commander 4 numarayı da burada yazarak bitiriyorum. 2, 3, 4, 3 safkan yeterli.
9. koşu arkadaşlar 12 safkanın start alacağı yarış, şart 4 4 yukarı Araplar 1500 sentetik pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda 49 günlük arasıyla Vedat Abiş'te Gebze Güzeli 12 numarayla başlayacağım. Daha sonra 5 numara Leonidas Ahmet Çelik idaresinde önereceğim. Ondan sonra arkadaşlar Adem Aslan'la Tek Aşkım 6 numara diyeceğim. Hemen ardından arkadaşlar burada ilave olarak sizlere söylemek istediğim safkan var. O hangisi derseniz eğer şimdi şöyle bir genel olarak baktığımızda buraya kadar küçük kupon zaten. Bundan sonrası için konuşuyorum arkadaşlar. Görkem Özçelik'li 10 numara Singapur ve yüksek kiloya rağmen 1 numara Bana Müsaade denenebilir olarak gözüküyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde bu programı bitiriyoruz. Diğer bir video yayındadır arkadaşlar. Bursa tahminlerini seyredebilirsiniz. Kanalımıza abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim ve tabii ki arkadaşlar katıl üyesi olarak desteklerinizi bekliyorum. Katıl üyesi olmanızı bekliyorum. Bir de arkadaşlar dediğim gibi yedek hesabımızın yorumlara yazacağım. Oradan takip etmenizi bekliyorum. Ki bu sayede yedek hesabımızı takip edin ki biz de burada bir sıkıntı olursa, bir sorun olursa oradan en azından yayın yapalım. Siz de oradan bize erişmiş olun. Bursa tahminleri yayında diyorum tekrardan ve herkese de bol şanslar diliyorum.